Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin e, bugünkü kamera arkası yepyeni görüntülerini ve oyuncularından gelen muhteşem paylaşımları sizler için iletmeye devam ediyorum. Başrol oyuncu Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem bir Instagram paylaşımı geldi. Sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu Yalı Çapkını setinden muhteşem bir görüntü paylaştı. Eğlenceli ve renkli görüntüyü sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yepyeni kareleri de videoma ekleyerek sizler için anında yayınlıyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.